Herkese merhabalar. Ben Murat Ayyıldız. YouTube Mucize Meyveler kanalımızdan hepinize kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum. Bugün sizler için tropik kış meyvelerini seçtim tanıtmak için ve şu an önümde bulunan, burada bulunan tropik meyveleri sizlere tanıtacağım, tatlarından bahsedeceğim ve nacizane tecrübelerimi de sizlere bu videoda aktarmaya çalışacağım. YouTube Mucize Meyveler kanalımızın yanı sıra Instagram sayfamızdan da bizi takip eden birçok takipçimiz bilir ki dünyanın birçok yerinden farklı tropik meyveyi bu kanalda ve bu platformda sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Ve gün geçtikçe sizlerin de desteğiyle kanalımız daha da büyüyor ve çok daha güzel verimli işler yapmaya başlıyoruz. Bu vesileyle bizleri takip eden, destekte bulunan, yorum yapan, beğenileriyle bizlere destek olan tüm takipçilerimize kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. Ve bugünkü tanıtımımıza geçiyoruz. Şu an önümde bulunan bu tepsi içinde bazı tropik meyveler var. Özellikle burada zaten bilindik avokadomuz var. Papayayı yine bilenler vardır. Bilmeyenler için birazdan kesip tadına bakacağım. Bir kış papayası bu. Bunun dışında burada bir yıldız meyvemiz var. Onu carambola olarak da bilebilirsiniz ya da Türkçe ismiyle yıldız meyvesi, yine ülkemizde yetişen bir tropik meyvedir kendisi. Biz bu tropik meyveleri bizlere gönderen sevgili Yaşar Dağtekin'e sonsuz sevgilerimizi gönderiyoruz. Sağ olsun, var olsun. Onun sayesinde kanalımız her zaman renkleniyor. Bugün de yine onun bahçesinde yetiştirmiş olduğu doğal, sağlıklı birçok tropik meyveyi bugün sizlere tanıtma şansı olacak. İsterseniz papaya meyvesiyle başlayalım. Papaya meyvesi hakkında bir takım küçük bilgiler vereyim sizlere. Kristof Kolomb bu meyveye meleklerin meyvesi demiş. Lezzetinden ötürü. Sağlığa birçok faydası var. Çekirdekleri de yeniyor bu meyvenin içerisinde. Daha önce görmeyenler varsa birazdan kestiğimde göreceğim ama şöyle bir bilgi vereyim. Kış papayalarının içinde bazen çekirdek olmuyor. Bunun sebebi de meyve sıcak geçmediği için mevsim içindeki çekirdekleri geliştiremiyor ve bazen kış papayalarında çekirdeksiz çıkma durumu da var. Böyle armut görünümlü bir meyvedir papaya meyvesi. İsterseniz şöyle diklemesine ben onu keseyim. Bıçak çok çabuk giriyor gördüğünüz gibi. Sanki tereyağına bıçak saplamışsınız gibi çok çabuk kayarak kesebildiğiniz bir meyve. Şansımız var ki Bu meyve tohum geliştirebilmiş, yani dönemin sıcak günlerinden nasibini alarak görmüş olduğunuz gibi içinde çekirdeklerini görüyorsunuz. Şöyle sizlere aktarayım. Buradaki doku tamamen yumuşak, kavunumsu bir doku ve yine içindeki çekirdekler şöyle görmüş olduğunuz gibi siyaha çalan çekirdekleri var. İsterseniz bu çekirdekleri çok rahatlıkla bu şekilde temizleme şansınız var meyveden. Kendini çok çabuk, çabuk bırakıyor. Aynı bir kavunu temizlercesine böylelikle bu çekirdekleri temizleme şansınız var. Bu çekirdeklerin de yendiğini söyleyelim. Çekirdeklerin de sağlığa birçok faydası var. Yine internet üzerinden bunu araştırabilirsiniz. İnanılmaz şekilde her yönüyle dört dörtlük bir meyvedir papaya. Daha önce çok tattım. Defalarca tattım ama bugün sizler için bir kez daha kamera karşısında test edeceğim. Tadının neye benzediğinden bahsedeceğim. Daha önce bu meyveyi tatmayan takipçilerimiz için. Şunu da belirteyim. Yerli tropik meyveler özellikle ülkemizde yetiştiği için fiyatları da giderek düşmeye başlıyor. Bu tabii ki tüketici için çok sevindirici bir haber. Bizler de bu fiyatların düşmesini istiyoruz ki bu tropik meyveler ülkemizde daha çok tanınsın ve sevilsin ve sağlığa olan faydaları birçok insanımıza deva olsun. Bu meyveleri artık yerli olduğu için, bizden olduğu için sizlere bu şekilde anlatmak istedim. Şöyle bir darbeyle papaya meyvesini görmüş olduğunuz gibi ayırıyorum. Turuncu bir formda eti var. Gayet yumuşak. Kabağa benziyor et yapısı. Yumuşak bir dokusu olduğu için yine kaşıkla şuradan bir parça alıp lezzetine bakmak istiyorum. Daha önceki tatmış olduklarımın tadı aklımda ama burada bakalım nasıl bir tat yakalayacağız kamera karşısında. İsterseniz hep birlikte görelim. İzninizle tadıyorum. Şunu söyleyebilirim ki bazen papaya meyvesi beni yanıltır. Her tattığımda farklı bir tat alırım. Yakın mesela kavuna dönük bir tat alırım ya da kabak tatlısına benzer bir tat alırım. Özellikle o mis kavunu denilen kokulu kavundan esintiler verdiğini sizlere söyleyebilirim. Kabak tatlısını sevenler varsa bir nevi kabak tatlısına da çok kaçan özel bir tadı var. Tabii kendine has egzotik bir aromasıyla beraber kokusu çok baskın gelmiyor. Ama lezzet olarak ülkemizde yetişen bu meyvenin damak zevkimize uygun bir meyve olduğunu söyleyebilirim. Ki sağlığa olan faydalarını Az önce de söylediğim gibi internetten araştırabilirsiniz. Papaya meyvemiz böyle ve onun dışında da bir de yıldız meyvemiz var. Bu meyvemizin adı farklı şekilde de anılıyor. Carambola, star fruit İngilizcesi ve ülkemizde de yıldız meyvesi olarak anılıyor. Bu meyvenin özellikle şu köşeleri ki bekledikçe yavaş yavaş deforme olmaya başlıyor ama bu meyvenin lezzetinden çok fazla bir şey kaybettirmiyor. Dışı mumsu bir dokuda meyvenin. Özellikle iç kısmını birazdan gördüğünüzde dekoratif bir yapısı olduğunu göreceksiniz. Şöyle ikiye ayırıyorum meyveyi. Daha yakından sizlere göstereyim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi sanki bir yıldızı anımsatan bir görüntüsü var yıldız meyvesinin. Bu da içi sulu bir dokuda. Hatta şöyle yaptığım zaman suyunun damladığını kamera karşısında görebilirsiniz. Sulu bir yapıda ve içinde birkaç tane çekirdek barındırıyor. Ve bunu da yine dış kabuğu mumsu dokusu yenebilir ama demiş olduğum gibi şu kısımlar deforme olduğu için şu kısmı alarak şuradan birazcık tüketmek istiyorum ki sizlere lezzetini daha iyi anlatabileyim. Şöyle. Yıldız meyvesinin tadı bol sulu bir ayvaya benziyor. Yani daha önce bunu yeşilken yemiş olduğum için farklı tatlar da almıştım. Özellikle bakın biraz daha yeşildir. Bunun tadını muhtemelen biraz daha salatalık ve biber karışım bir tada kaçtığını biliyorum ama meyve tamamen sarardıkça ki tam yenilme aşaması budur. Özellikle bol sulu bir ayvayı hatırlatan bir lezzet ve hafif de ananasa kaçan bir tadı var. Değişik bir aroması var. Kokusu olan bir meyve değil. Öyle az önce de söylediğim gibi diğer papaya gibi bunun da baskın bir kokusu yok ama özellikle meyvenin cezbedici bir yapısı var. Kendisini yedikçe yedirten bir yapısı var. Bu da tekrar alacağım. Dış kabuğunu yemenizin bir sakıncası yok. Zaten görmüş olduğunuz gibi bu zar gibi bu kısım çektiğiniz zaman geliyor. Ve içindeki o bol sulu ve asidik olan o kısmı görebiliyorsunuz. Değişik bir aroması var. Özellikle daha önce bu meyveyi tatmayanlara önerebilirim. Bu farklı lezzeti en azından denemeliler. Adres köşede, nereden alabileceğinizi orada sizlere link olarak paylaşıyorum.
Bu da tamarillo meyvemiz. Domates ailesinin egzotik bir ferdi. Güney Amerika kökenli ama ülkemizde de yetişiyor ki ben bu meyveye 3 senedir özellikle çok hakimim. Çünkü kendi bahçemizde de yetiştirmeye başladık. Geniş yapraklı, lahana yapraklarını anımsatan, çok da güzel kokulu olmayan yaprakları olsa da sığ köklü ve çabuk büyüyen yarı odunsu bir bitkinin meyvesi bu. Sizler de özellikle sahil şeridinde yaşıyorsanız tamarillo tohumlarını kısa bir sürede çimlendirip 3 yıl içinde bu meyveyi dalında görebilirsiniz. Bu da ortadan ikiye kesiyorum. Ve şöyle açtığım zaman içinde domates dokulu, karamelimsi yapıda, çekirdekleri de kırmızıya çalan bir görüntüsü var meyvemizin. Ben bu meyvenin lezzetine bayılıyorum ama kamera karşısında sizler için test edeceğim. Özellikle bunun dış kabuğu çok fazla lezzetli değil. Acımtırak bir yapıda. Bunu şu şekilde içindeki o yumuşak dokuyu şöyle kaşıkla bir tur çevirerek çok rahatlıkla alabiliyorsunuz. Ve kaşığa da çok çabuk geliyor. Diğer kısımda böyle. Bu kabuk kısmı. Yeni Zelanda'da bu kabukları kızartarak yediklerini biliyorum. Henüz ben bunu test etmedim ama ben meyvenin bu yumuşak dokulu kısmına bayılıyorum. Domatese kaçan da bir tadı olduğunu söyleyenler var. Ki elbette ben de domatese yakın olduğunu biliyorum. Daha önceki tadımlarımdan da bunu test ettim ama bugün sizlere kamera karşısında daha farklı neler yakalayabiliriz, bunu görmek açısından tekrar izninizle test edeceğim. Kesinlikle müthiş bir aroması var. Ben size bu meyveyi gözünüzü kapatıp yedirsem öncelikle mutlaka domates benzeri bir şey tattığınızı kesinlikle düşünürsünüz. Ama sonrasında o domatesten farklı değişik bir egzotik aroma ağzınıza geldiğinde acaba ben domates değil de daha farklı ne yiyor olabilirim diye öyle bir düşünceye hemen kapılıyorsunuz. Çünkü inanılmaz bir değişik aroması var. Ben bu meyveyi ne zaman yesem o aromayı aldığım zaman birkaç saat ağzımda o aromanın kaldığını biliyorum ve bu da bana keyif veriyor. Öyle kolay kolay ağızdan gitmeyen kokulu değişik bir aroması var. Özellikle yine bizim damak zevkimize çok uyan bir meyve. Ülkemizde yetişiyor olması da çok büyük bir avantaj ki Az önce de söyledim. Ben de bu meyveyi kendi bahçemde yetiştiriyorum ki bu yine bahçemizin bir hasadı ve sizlerle onu da tanıştırmak istedim. Burada kamkat meyvemiz var. Artık ülkemizde hemen hemen her evde dekor amaçlı yetiştirilen bir narenciye türü bu. Son yıllarda çok da moda oldu. Artık hemen hemen her evde, her balkonda süs amaçlı yetiştirilen bir kamkat ağacı görürsünüz. Bilmeyenler için söylüyorum. Dünya üzerinde kabuğuyla yenen nadir narenciye türlerinden biridir ve dünyanın en minyatür, en minik narenciye türüdür kamkat. Kumquat ismiyle de anılır. Ve şu an kamera karşısında da onu kabuğuyla yiyeceğim. Bol sulu ve görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde yüzümde ekşime olmadı. Çünkü meyvenin mandalinaya kaçan bir tadı var. Hafif limonsu bir aroma var ama tatlı limondan esintiler veriyor. Portakalı da anımsatan bir tadı var. Zaten kamkatta bunların bir melezi niteliğinde bir meyve. Görmüş olduğunuz gibi içi de sanki bir mandalina posasını, portakal posasını hatırlatan bir görüntüde ve yerken de öyle bir acı his almıyorsunuz. Ve şimdi geri kalanını bütünüyle ağzıma atacağım. Bakalım bir şey değişecek mi? Bir tane çekirdek yakaladık. Kesinlikle bir acılık yok. Yerken mandalina portakal yemiş gibi hissi kapılıyorsunuz. Belki hafiften greyfurt'a kaçan da bir tadı var. Limonu da hatırlatıyor. Demiş olduğum gibi bir narenciyelerin ortak bir melezi niteliğinde bir lezzeti var. Ve bu şekilde yemek gerçekten keyifli. Bu da yine artık ülkemizde çok çok bilinen bir meyve olduğu için onu da bilmeyenler adına tanıtmak istedim. Kış döneminin belli başlı egzotik meyveleri bunlar ülkemizde yetişen. Umuyorum ki sizlere bir nebze de olsun tatları konusunda fikir açısından yardımcı olabilmişimdir. Kanalımızda her daim sizlere en iyisini sunmayı hedefliyoruz. İnanıyoruz ki çok daha iyi yerlere geleceğiz. Bunlar da sizlerin vesilesiyle olacak. Kanalımızı takip edip abone olursanız ve kanalımızın altına, bu videonun altına küçük de olsa bir yorum bırakırsanız bizler sizlere minnettar oluruz. Özellikle sormak istediğiniz sorular varsa mutlaka YouTube Mucize Meyveler kanalımızdaki videolarımızın altına ya da Instagram sayfamızdan, yine Mucize Meyveler Instagram sayfamızdan da bizlere ulaşabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye dek hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın ve hoşça kalın. Bay bay.